Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için Yengeç Burcu'nun kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak bana güzel yorumlar yazarak videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili yengeç burçlarının yorumunu yapayım. Hmm. Şöyle bak. Dışarıda olan bazı işlerini halledeceksin, oh be diyeceksin. Sanki böyle bir toparlama zamanı gibi. Bir maddiyatla ilgili yine dağılmışlık var. Bunları toparlıyorsun ama dışarıdan gelen bir parayla hallediyorsun bu işi. Bir para gündemi olacak. O şekilde başlayabilirsin gününe, hayatına diyebilirim. Evet, şimdi dipten başladığım zaman şöyle söyleyeyim. Bu geçmiştir ama geçmişte senin hanende, yuvanda sanki böyle bir sıkıntı olmuş. Bu sıkıntıları sanki böyle tekrardan ele alıp ve hallediyorsun. Artık bilemem, oğlundur, kızındır, sevdiğindir. Bu sıkıntılar resmen böyle ortadan kalkacak. Kendine dert ettiğin ne varsa bunları hallediyorsun. Evet, şimdi böyle bağlar arası can bağı, kan bağı olabilir, akrabalar, yakın dostların olabilir. Sanki böyle birbirinize bir destek vererek bir, bir şeyi, bir konuyu hallediyorsunuz. Bir bilemem, bu konu aile içidir, paradır, mirastır. Bunun gibi e, gündemler var. Bunları halledeceksiniz ama birbirinize resmen böyle destek olarak herkes doluşup böyle bir arabaya bir yere gidecek. Aniden olan inşallah güzel bir olaydır, güzel bir haberdir. Böyle ardı ardına böyle insanlar peş peşe peş peşe bir alanda toplanacak gibi diyebilirim. Ama şöyle söyleyeyim, kötü bir şey olarak algılamayın. Bir müjdeli haberle inşallah gideceksiniz. Evet, şimdi eksik olan ne varsa bunları tamamlıyorsun. Sanki hayatında bazı şeyler eksilmiş de bunları tamamlama vakti gelmiş gibi, yarım kalmışlık. Anladın mı? Yani böyle hayatında bir yarım kalmışlık olmuş. Artık bilemiyorum hangi alanda yarım kaldın ama bunu tamamlıyorsun. Bu tamamlanacak. Evet, şimdi bak burada biri bir tarafa çekiştiriyor, biri bir tarafa çekiştiriyor. Yani benim dediğim, senin dediğin gibi bir şey var ama ortak bir noktada buluşacaksınız. Bir e, ortak nokta var ve büyük böyle bir e, nasıl söyleyeyim, bir direk var. Direğin önünde duruyorsun ama sanki böyle devlet kapısıyla olan bir işin biraz daha zamanı, vakti var gibi. Çünkü direğin önünde duruyorsun ama bayrağı görmedim. Yani burada bir ülkedir, bir alandır, böyle devletle ilgili bir işindir. Belki biraz zamanı vardır ama Ee, üst tarafı o kadar temiz ki ne bulut var ne sis var. Sen, senin bu işin biraz sabrediyorsun ve sonunda istediğini elde ediyorsun. Sana bir haber geliyor. Senin için şöyle işte yani böyle dediler gibi, anladın mı? Bir dedikodu ya da bir haber, bir kişinin ne yaptığıyla ilgili de bir haber olabilir. Bu seni biraz hani böyle bir kirpi var, hani böyle ulaşsam da böyle oklarımı atsam dediğim bir şey var. Kızdırıyor. Bu haber seni kızdırıyor ama sonrasında söyleyeceğini söylüyorsun. İçinde yüreğinde kalmıyor. Haddini de bildiriyorsun. Ama yine de böyle dikkatli olmanı öneririm. Anladın mı? Böyle senin böyle arkanı kollayan ya da konuşmak için bekleyen birileri var gibi. Evet, şimdi kalbinden yüreğinden ne geçiyorsa öyle bir şey tutmuşsun ki bu gerçek olacak. Yani buradaki amblem bana onu söylüyor. Yani senin içinde, kalbinde, yüreğinde ne varsa mutlulukla sonuçlanacak. Bu neye niyet ettiysen. Evet, şimdi hmm, şöyle söyleyeyim. Uzun süredir bir konu böyle hani deriz ya, bir pilav ısıtılır tekrar tekrar önüne gelir. Aynı onun gibi tekrarlanan konuşmalar tekrar ama bir sonuç yok, anladın mı? Sen bir sonuç istiyorsun. Bu sonuç tekrarlanarak konuşuluyor. Ee, ama bu sonucu da elde edeceksin ama kendi çabanla, emeğinle. Üstündeki yüklerden çok fazla yorulmuşsun. Vallahi dağıtıyorsun, savurup atıyorsun. Hani böyle bir tepenin başında olur da elindeki poşetleri fırlatır atarsın ya, dertleri de aynı onun gibi fırlatıp fırlatıp atacaksın. Hiç kimsenin ne yaptığı benim umurumda değil. Artık ben kendim için bir şeyler yapacağım dediğim bir ortam ve büyük kalabalık bir yere giriyorsun. Alışveriş merkezi mi, çarşı mı, pazar mı bilmiyorum ama burada e, istediğin bir şey var, onu alıyorsun. Böyle bir alışverişin oluyor ama yüzün gülüyor. Demek ki istediğin şeyi buluyorsun ve alıyorsun. Önüne böyle kaleler koymuşsun. Birinin sanki böyle bir yere gelmesini, bir yere girmesini istemiyor gibisin. Anladın mı? Önüne böyle kaleleri koymuşsun. Kendini böyle bir koruma alanı içine almışsın. Çok da iyi yapmışsın. Kafan rahat olacak. Evet, burada şimdi öyle bir surat var ki senin biriyle ilgili kafanda düşünceler var. Burada bir surat çıkmış, kaşları biraz çatık gibi. Yani o insanın öfkesi, kızgınlığı geçti mi? Ya da benimle geçinmeye gözü var mı dediğim bir şey. Ama biraz kaşları böyle çatık durduğu için biraz ondan uzak durman iyidir. Sanki gelecek haberin Bir süresi var gibi. Büyük bir haksızlığa uğramışsın. Ne yapacağını ne edeceğini bilememişsin. Uğraşmışsın, çabalamışsın, oradan oraya gitmişsin. Ama bir türlü senin uğraşınla da olsa yoluna girmemiş, yola gelmemiş. Sal ipini gitsin derim. Hani bazen vardır ya böyle. Bu kadar emeği gerçekten hak ediyor mu diye düşünüyorsun. Bazen böyle insanların ipini salman gerekiyor. Evet, şimdi maddi anlamda cebini düzeltmeye çalışan birisi var parayla ilgili. Ama hmm, bayağı bir zorlamış para konuları seni ama maddi anlamda da cebini, cüzdanını düzelteceksin. Evet, şimdi burada bir kalp var ama kalbin üstünde bir bıçak duruyor. Yani burada birini sevmek senin kalbini, yüreğini acıtıyor. Ama yine de vazgeçemiyor gibisin. O benim içimde, yüreğimde kalacak diyorsun. Ama burada kalbin üstünde bıçak gördüğüm zaman şöyle söyleyeyim. Ya sevilmediğinden şüpheleniyorsun ya da bir aldatma ile ilgili şüphen var. Ya da ayrıldın, hala onu içinden, yüreğinden atamıyorsun. Bu bıçak bana bunu söyler. Yani burada inşallah kendine bu acıyı çektirmezsin. Evet, şimdi tabağınıza bakacağım sevgili arkadaşlar. Evet. Hmm. Bitti dediğin noktadan tekrar başlıyorsun. Tekrardan böyle birbirine yamanan şeyler var. Yani işin mi, aşkın mı bilmiyorum, gelecek olan bir haber mi? Bitti dediğin noktadan tekrar başlıyor. Yalnız ikili bir zaman dilimi var gibi. Ve burada da yani şöyle söyleyeyim, gelincikler var. Gelincikler yeni aşk, yeni sevgiyle ilgilidir. Bollukla, bereketle de ilgilidir. İnşallah hayatında bolluğu, bereketi çok fazla görürsün, çok fazla alırsın. Ama e, gelincik aynı zamanda kalbi kırık insanı da temsil eder. Boynu bükük insanı da temsil eder. Ama gelincikler yüzünün güleceğini söylüyor bana. O şekilde diyeyim. Evet, şimdi bir para dibe kadar gelmiş, yakında hanene bir para giriyor. Karman karışık bazı işlerin var, bunları düzelteceksin. Biraz karışmış, kafan mı karıştı, ne oldu bilmiyorum ama bunları bir düzeltiyorsun. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, küçük bir beğeni ve yorum yaparsanız mutlu olurum. Hoşça kalın.